Merhaba Türkçe. Merhaba Türkçe. Yeni bir dil, yeni insan, yeni dostlarla buluşturan.
Sanırım sağdaki arabanın sahibi arabasını yıkamalı.
Bence de. Değil mi çocuklar? Oldukça çamurlu. Bu ve bu araba aynı araba ama bu araba temiz araba, bu araba kirli araba.
Kirli.
Evet, temiz araba, kirli araba. Böyle yaptığımızda karşımızda ön ad tamlaması yani sıfat tamlaması var. Ama temiz ve kirli nasıl sözcüklerdi?
Zıt anlamlı ya da karşıt anlamlı.
Karşıt. Bravo. O zaman bir diğer örneğe geçiyorum. Şimdi çok severim. Sever misin?
Elma. Herkes sever öğretmenim elmayı.
Evet, evet, evet. Şimdi burada bir, iki, üç, dört tane elma var. Bu elmalardan bir tanesi farklı. Onun için bu iki elmaya özellik olarak, nitelik olarak aynı elmalar, kırmızı elmalar ee, diyebilirim. Buradakilere de farklı elmalar. Çünkü
Çünkü biri kırmızı, biri yeşil.
çok doğru çocuklar.
Biri diğerinden farklı değil mi öğretmenim?
Çok güzel e, takip ediyor dersleri değil mi Sinco? Siz de umarım bu kadar iyi takip ediyorsunuzdur.
Teşekkürler. Eminim bütün arkadaşlarım çok dikkatle dinliyordur sizi öğretmenim. Çünkü harika bilgiler öğreniyoruz sayenizde.
Teşekkür ederim. Çok seviniyorum. Bunlar aynı elmalar. Bunlar da farklı elmalar. İkisi kırmızı, biri kırmızı, biri yeşil. Değil mi? Evet. Elma. Evet Sinco. Bu sefer de çok güzel rengi olan ama galiba ikisinin çok önemli de bir farkı var. Onu da sen bulacaksın. Çanta var karşımızda.
İkisi de kırmızı çanta.
Çok güzel çocuklar, siz de çok seviyorsunuzdur e, tahmin ediyorum. Kırmızı çünkü gerçekten e, çok e, insanın sevdiği, özellikle çocukların sevdiği bir renktir. Şimdi bu iki çanta birbirine evet çok benziyor ama e, sanki birinin e, biraz daha fazla kullanıldığını düşünüyorum ben. Sinco ne dersin?
Evet, soldaki çanta eski. O çanta pırıl pırıl yeni.
Çok güzel değil mi? O zaman hadi gel. Şimdi bir ön ad tamlaması yapalım. Eski çanta,
Yeni çanta.
Bravo. Eski ile yeni aynı zamanda nasıl sözcüklerdi? Karşıt sözcükler. Zıt anlamlı sözcükler.
Eski kırmızı çanta, yeni kırmızı çanta.
Sen bu işi çok iyi öğrendin Sinco.
Çok eğlenceli öğretmenim.
Evet, evet. Birden fazla sıfatla nitelenen sözcükler yapıyorsun. Çok güzel. Şimdi de iki uzun cetvel var. Bu cetvel sanki biraz daha ince, bu daha kalın, daha yüksek. Sonra üzerlerinde de bir canlı var. O canlının adı ne?
Hmm, çok eğlenceli iki tane tırtıl var öğretmenim.
Tırtıl değil mi? Evet, bu tırtıllar arasındaki fark nedir? Bir onu değerlendirir misin lütfen?
Evet, soldaki tırtıl oldukça uzun, sağdaki ise kısa.
Çok doğru. Evet, bu uzun tırtıl, bu kısa tırtıl. Aralarında başka fark var mı? Bir bakar mısın?
Hmm, renkleri farklı sanki.
Başka?
Şapkaları farklı.
Bravo sana. Bir de ben söyleyeyim bir tanesini de. Bu gözlüklü bir tırtıl, bu da gözlüksüz tırtıl. İkisi de gene bize yeni ön adlar buldurdular. Uzun ve kısa aynı zamanda zıt yani karşıt sözcükler. Şimdi de iki kalem getiriyorum size. Hadi bakalım farklarını bul. Dinliyorum Sinco.
Soldaki ince kalem, sağdaki kalın kalem.
Çok güzel. Rengi yeşil, bu turuncu, değil mi?
Evet öğretmenim.
Ama içinde başka renkler de var. Bak bakalım şu ne renkti?
Hmm, gri.
Bu.
O da kırmızı sanırım, kır, koyu kırmızı.
Evet. Değişik değil mi? Pembe ile kırmızı arası. İnce kalem, kalın kalem. İnce ile kalın da aynı zamanda zıt sözcükler. İki konuyu bir arada işliyoruz çocuklar. Bence çok eğlenceli. Şimdi de iki tane gene canlımız var. Bunlar nedir? Nasıl, nedir bu hayvanların adları? Söyle bakalım Sinco.
Ben onları tanıyorum. Bir arkadaşım var. Onlar baykuş.
Baykuş. Evet, baykuş. Ee, bir tanesi biraz zorlanıyor. Bir tanesi daha rahat. Bir bakar mısın lütfen? Neden acaba?
Evet. Soldaki zorlanıyor çünkü çok fazla kitap taşımaya çalışıyor.
Evet.
Sağdaki ise yalnızca iki tane kitap taşıyor. Sağdakinin işi kolay.
Çok haklısın. Bu ağır yük, bu da hafif yük. Onun için tabii ki bakın terler dökmüş, çok yorulmuş çünkü ağır. Ama bu çok rahat çünkü onun sadece iki tane kitabı var. Ağır ve hafif aynı zamanda neydi?
Zıt anlamlı, karşıt anlamlı sözcükler.
Bravo sana. Evet, e, şimdi de farklı iki hava durumu var galiba karşımızda. Ondan yola çıkarak bulacağımız hem zıtlık hem de neydi? Ön ad. Hadi bakalım. Nasıl hava?
Sıcak.
Sıcak hava. Peki buradaki çocuk galiba üşüyor.
Evet, çünkü hava çok soğuk.
Soğuk hava. Evet. Evet. Burada sıcak ve soğuk tabii ki aynı zamanda sıfat yani ön ad olmalarının dışında ayrıca karşıt anlamlı sözcükler olarak da karşımıza çıkıyorlar. Geldik masalı bile olan bir canlı grubuna. Tavşanlar ve kaplumbağa. Evet, bir bak bakalım. Ne kadar şirin değil mi? Tek dişi var. Evet, o da güler yüzlü bir kaplumbağa. Peki ikisini ayıran masallara konu olmuş özelliklerinden yola çıkarak hadi bir bak bakalım hangisi hızlı, hangisi yavaş?
Tavşan hızlı, hızlı tavşan, yavaş kaplumbağa.
Bravo sana, çok güzel. Ama biliyorsunuz bu hikayede asıl olan hızlı olmak değil, muhakkak çok çalışkan olmak, bir işi bitirmek için azimli olmak. O masalın e, ana düşüncesi de tabii ki biraz daha farklı. Ama tanıdığımız bir masalın baş kahramanları hızlı tavşan, yavaş kaplumbağa. Hızlı ve yavaş aynı zamanda karşıt sözcükler. Evet Sinco, bana yardım ettin. Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir konuyu birlikte işledik. Umarım çocuklar siz de keyif almışsınızdır. Ee, birlikte bununla ilgili uygulama yaparken de hepinizin çok kolaylıkla tüm çalışmalara doğru cevaplar vereceğinizi umuyorum, hatta biliyorum. Hepinize